Herkese merhaba, ben Emel Korkut Şeker. Öncelikle sınava yaklaştığımız şu günlerde küçücük bir kariyer danışmanlığı hakkında bilgi vermek istedim. Bu konuda uzman kişilerden eğitim aldım. Uzun zamandır kariyer danışmanlığı üzerine çalışıyorum ve her şeyden öte 2007 yılında İstanbul PDR'den mezun oldum ve yaklaşık 12 yıldır hep liselerde çalışıyorum. Son 6 yılımı da bir proje okulunda geçirdim. Yani Anadolu Lisesi'nde geçirdim. Sonra da proje okulu oldu. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Biz rehber öğretmenlerin görevi çocuğa işte 45 dakika ders çalış, 10 dakika ara ver, 50 dakika ders çalış, işte 10 dakika ara ver gibi şeyler söylemekten öte çocuğa bir ya da kişiye ya da öğrenciye fark etmez bir hedef belirlemek. Çünkü bir öğrencinin hedefi olduğunda, o hedefe odaklandığında günde kaç saat çalışması gerektiğini, kaç soru çözmesi gerektiğini, hangi konulara çalışması gerektiğini zaten kendisi planlıyor. Bu yüzden bizim öncelikli olarak yapmamız gereken şey o çocuğa bir hedef belirlemek. Ama maalesef bizim günümüzde hedefi olan öğrenci sayısı çok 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 az. Çocuk neden neyi istemesi gerektiğini bilmiyor. Ben psikoloji okuyacağım diyor. Neden psikoloji? Çünkü TM'nin en iyi bölümlerinden biri bir psikoloji, bir hukuk ona göre. Ve işte insanlarla aram iyi, konuşmayı seviyorum diyor. Bu yeterli mi? Bence değil. Neden psikoloji istiyor? İleride ne yapmak istiyor? Hangi alanda yüksek lisans yapmak istiyor? Hangi üniversiteyi istiyor? Hayatında hiçbir psikologla görüşmeye gitmiş mi, gitmemiş mi? Psikolog deyince onun aklına ne geliyor ama aslında psikoloğun özellikleri neler gibi. Yani bir çocuğun her şeyden önce kendini iyi tanıması lazım ve bir kariyer rehberinin, kariyer danışmanının öncelikli görevi o kişiye kendini tanıtmak, kendini fark ettirmek. Çünkü kişi eğer kendinin farkında olursa ne istediğini fark edecektir ve ne istediğini fark eden çocuğa bizim bir daha ders programı yapmamıza gerek kalmayacak. Bizim amacımız sadece ona doğru yönlendirmeyi yapmak olacak. Çünkü biz onu ne kadar iyi yönlendirirsek o çocuk o kadar başarılı olacak. Ya da işte ders programı yapma kısmında ben yine şunu söylüyorum. İşte 40 dakika çalış, 10 dakika mola ver demek yerine bir hafta boyunca ne yaptığını yaz bakalım. Öteki hafta yine aynı şekilde. Geçen haftayı mı tekrar ettik soru sayılarımızla, konu sayılarımızla, yoksa kendimizi aştık mı? Çünkü bizim en önemli rakibimiz kim? Kendimiz. Başkalarına bakarak değil, kendimize bakarak kendimizi geçmeliyiz, kendimizle yarışmalıyız. Çünkü kendimizle yarışırsak başarılı oluruz. Ve her şeyden öte tekrar ilk cümlelerime geri dönmek istiyorum. Ne istediğimizi bilmeliyiz. Mesela çok öğrenci genetik istiyor. Ama genetiği genelde isteyenlerin sebebi ya biyolojiyi çok sevmeleri ya da tıp istemeleri ama tıbba girecek puanı kendilerinde bulamamaları ya da çalışma hırsına yeterince sahip olamamaları. Bu yüzden genetik istiyorlar. Bu konuda bir öğrencim vardı. Devamlı genetik istiyordu. Genetik hocam, genetik hocam. Neden genetik, neden genetik? İşte genetik üzerine çalışacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Yurt dışına çıkma imkanım var mı? Çünkü maalesef biliyoruz ki bizim Türkiye'de En iyi üniversitede dahi okusanız genetikte ya akademisyen olacaksınız ki herkes akademisyen olamayacağına göre laboratuvarda çalışacaksınız. Bitti gitti. Bana devamlı şunu derdim. Önce bir tıp oku. Üzerine genetiği işte uzmanlık olarak yap. Çünkü sen bir doktor olarak insanlara elini uzattığında ya da ben bu alanda çalışmak istiyorum dediğinde senin önüne çok fazla kapı açılacak. Ama sen genetik mezunu olarak ya da bir laborant olarak oraya gittiğinde, ki genetik mezunlarını ben, yani siz kabul etseniz de etmeseniz de benim tabirim bu. Ben laborant olarak değerlendiriyorum laboratuvar ortamında çalıştıkları için. Sana açılan kapı sayısı çok az olacak ve seni kale almayacaklar. Yurt dışına çıkma imkanın varsa eyvallah ama çıkma imkanın yoksa bence önce tıp okumalısın. Ondan sonra genetik üzerine çalışmalısın. Çünkü çok fazla kendinde o gücü hissetmiyordu. Ben hissediyordum onu, biliyordum. Ve bir şey oldu ve onun yaklaşık bir ay kadar hastanede yatması gerekti 12. sınıftayken. Ve bu çocuk o hastanede ortamı görünce, hemşireler, doktorlar vesaire orada zaman geçirince o yıl tercih yapmadı. İkinci yıla kaldı. İkinci yılda gerçekten çalıştı ama gerçekten çok çalıştı. Ve şu anda Antalya Tıp'ta okuyor bu öğrencimiz. Yani bir çocuğa hedef belirletmek dünyanın en zor şeyi ama en kolay şeyi. Biz onu belirlettiğimizde, biz bu konuda yol gösterdiğimizde, bu konuda ona yol açtığımızda o çocuk kendi ders programını da belirler, hangi üniversiteye gideceğini de seçer, ne yapacağını da seçer. Mesela Antalya Tıp deyince en çok aklımıza ne geliyor? Yüz nakli vesaire geliyor. Yani en azından benim aklıma geliyor. Çok fazla tıp konusunda uzman olduğumu söyleyemem ama ben bu konularda uzmanlaşmak istiyorsam oraya giderdim gibi. Ya da işte Tekirdağ'ın başka bir özelliği vardır gibi gibi. Bu sadece küçük bir örnek. O yüzden bizim amacımız çocuğa hedefini belirletmek olmalı. Çünkü çocuk, öğrenci hedefini bildiğinde yolunu kendisi zaten çizecektir. Hoşçakalın.